Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen P K X D çiftlik etkinliğinin devamının güncellemesine bakacağız. Nasıl desem emin olamadım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Haziran Festivali kıyafetleri. Ateşin etrafına oturup közlenmiş mısır yemekten daha keyifli bir şey yok. Tabii ki en iyi kıyafetleri giymekten başka. Traktör, istediğin şey güçse başka yere bakmana gerek yok. Traktör X yarışındaki yapışkan maddelerin üzerinden rahatlıkça sürebilirsin. Çiftlik sezonu ganimet kutusu. Evini ve kıyafetlerini muhteşem bir kırsal stiliyle eşleştirmeye ne dersin? Evet arkadaşlar, kıyafet paketi, kutu ve yeni bir eşyamız var. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada ee, bir dakika, bu değil. Evet. Haziran Festivali kıyafeti bir. Arkadaşlar e, böyle bir kıyafetim var. Ben bunları karıştırarak kombin yapacağım. O yüzden e, şu anlık gösteriyorum. Güzel masa satın alalım. Şimdi herkes sarı, sarı mavi görünce Fenerbahçe diyecek ama arkadaşlar bence bunları karıştırmayalım. Çok tatlı bir elbise setimiz de var. Kurdeleleri var. Evet. Arkada takılan kurdele, e, çok güzel bir taç falan var arkadaşlar. Şimdi bakmak istiyorum. Ama bakarken e, ilk önce gördüğünüz gibi böyle bir kıyafetimiz var. Arkasında kurdele tacı var. Elbisesi de çok güzel. Elbisesinde de, elbisesinde de kurdele var. Ayakkabıları da çok güzel arkadaşlar. İkinci kıyafetimiz de böyle. Güzel bir şapkamız var. E, böyle buğday var sanırım üstünde. Yine renk temasına uygun olan bir tane arkadaşlar e, suite var. Nasıl takım var. E, ve bir tane torba çantası var. Şimdi bir kombin yapmadan önce arkadaşlar yeni gelen çiftlik sürpriz kutusunu açmak istiyorum. Bunu ayrı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Yine de açacağım. Umarım bu kıyafet paketlerinden bir tanesi çıkar. Yani kıyafetlerden. Bir sepet çıktı arkadaşlar. Bir tane kıyafet çıkarmak istiyorum. Ben bir tane daha açacağım o yüzden. Arkadaşlar kıyafet çıkmadı. Son bir tane daha açacağım. Evet arkadaşlar, bu şapka çıktı. Tamam. Şimdi şapkayı takmak istiyorum ilk önce. Çünkü çıktı. Sonra arkadaşlar bu eteği sevdim aslında. Bu etek mi kalsın? Evet. Üst olarak aslında bu da güzel oldu. What? Arkadaşlar aslında uyumlu oldu. Evet. E, bunda iki tane ayakkabı var. Bunu seçelim. Ya da bu güzel görünüyor. Ben gözümü çıkaracağım. Ve kurdelemi de çıkaracağım. Biraz farklı görünüyor. Aslında kurdeleyi takayım. Eteği çıkartayım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir etek giymek istiyorum. Şimdi e, bir kıyafet yaptık. Şimdi yeni gelen traktöre bakalım. Hem şapkamızı görmüş olduk. Yeni traktörümüz arkadaşlar X yarışında engelleri geçebiliyormuş hızlıca. Deneyelim. Böyle e, dört tane tekerleki, tekerleği var. Ama iki tanesi büyük, iki tanesi küçük önde ve bir tane duman şeyi var. Hızlı ilerliyor böyle ve arkasından adımlar çıkartıyor. X yarışına girmek istiyorum bununla birlikte. Evet arkadaşlar, hadi X yarışına girelim. Dın, dın. Evet. X yarışı için kullanabileceğimiz bir sürü araç var. Ama ben şimdilik yeni gelen aracımızı denemek istediğim için hemen onu takacağım. Burada gördüğünüz gibi. Hadi deneyelim. Oo, önlerdeyiz. Bir sürü arkadaşlarımız var. Arkasında P K X yazıyor bu sırada ama. Gördüğünüz gibi. Diğer oyuncuları beklediğimiz için az kaldı. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Bu benim en sevdiğim mini oyunlardan biri. iki bir. Başla. Sürpriz kutu bir. Bakalım ne çıkacak. Bomba çıktı. Ha, bu hızlandırma mı yapıyormuş? Ben arkamıza attığımızı sandım. Kutular. Hayır. Arkadaşlar sürpriz kutuları kaçırdım. Gördünüz mü? Evet. Şimdi buradan devam ediyoruz. Tamam. Uuu, tamam, bir tane koydum arkama. Ve bir tane kutu. Elimizdekini kullanmazsak e, geri kalıyor. Uuu, hızlandım. Hayır, düşme. What? Arkadaşlar düşmedim. Orada yanda bir şey vardı. Evet. Sürpriz kutu kaç bilmiyorum. İlerleyelim. En yukarıda biziz. Yine arkama ekleyeceğim. Sürpriz kutu. Hayır. Alamadım sürpriz kutu. Kutu dedim yanlışlıkla yalnız. Başka sürpriz kutu var mı? <gasps> Arkadaşlar burada geliyor. Beni geçemezsin. Bomba çıksın, hızlanma çıksın, roket. Tamam. Bomba geliyor. <laughs> Birinci olmam lazım. Hayır, öyle bir şey yok ama şaka yapıyorum arkadaşlar. Bir tane daha çıktı. Uuu, geliyorum ben.
Bakalım kim kazandı. Evet arkadaşlar, iki kat ödül aldık. Bu sırada umarım yanlış anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, e, sanırım üçüncü oldum. Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Yanımdaki kız çok tatlı.